Adam neyse şu anda başımızdaki adam kardeşim bakın bakın eğer konuşursanız hepinizin evini 200 liraya düşürürüm dese yemin ederim iktidarı %90'la alır. Ama net konu, altını çiziyorum. Bak altını ben dahil, beyefendi dahil, amcam dahil, beyefendi dahil.
Herkesin işine yaradı aslında diyorsun.
Herkesin işine yaradı kardeşim. Bu enflasyon herkesin işine yaradı.
Zaten çalışmazsan yok.
İstatistik kurumu var. Bu istatistik kurumunda tuşa basıyor. Bu adamın aldığı araba, bu adamın yaptığı yatırımı, bu adamın cebindeki parayı görüyor. Devlet ona göre konuşuyor. Sokak röportajları bu minimal gruba işte ben ekmeğimi alamıyorum, şunu alamıyorum, bunu alamıyorum. Ben de Porsche alamıyorum. Ben de çay yolunda bir lüks bir villa alamıyorum. Eşdeğer bir olaydır. Ya bu adamın ekmek alamıyorum demesiyle benim çay yolunda lüks villa alamıyorum eşdeğerdir kardeşim. Eşdeğerdir bu. Git dolar kuyruğuna bak. Adamlar orada dolar alacağım diye bekliyor. Lan tırık. Türk lirası bitiyor lan. Türk lirası bitiyor, bitiyor oğlum. Sen orada dolar 3000 lira oldu. Ondan sonra devlet bitik. Lan tırık alma doları. Ben diyor zeytinyağını 200 liraya aldım. Ama bir taraftan benim evim diyor 1 milyon 400 milyon oldu. 1 milyar milyon 400. Lan tırık evin 200 bin liralık evin olmuş 1 milyon 800 bin lira. Zeytinyağına mı konuşuyorsun? Devletimizi...
Evet, alamayan, hiç olmayan ne yapacak peki?
Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde de sokakta yatan atan var, açlıktan ölen var.
Sen konuya dahil oldun ama konuyu açıklamamıza müsaade etmedin yani.
Bir memur, sen şu anda bir devlet dairesinin bir otoparkına girdin mi? Girdin mi hiç?
Yok.
Hah, bir bak 2020 modelden aşağı araba yok.
Kaç?
La 2000 bırak abi 2023'ü de sıra var.
2023, 23, 23'ü bekliyorlar. Ne 23'e sıra var.
Neyi konuşuyorsun? Neyi konuşuyorsun? Neyi konuşuyorsun? Yok açız, maçız.
Telefonun iyi.
Kardeşim düzen çok güzel.
8 bin lira yapar iPhone.
Hayır, devletimizin dünya genelinde global bir sıkıntı var. Bundan dolayı bu sıkıntı bize de yansıyor.
Çocuk kılığında diyor. Öyle diyorlar ya. Çocuklar kılığında.
Kim başa gelse de bu sıkıntıyı yaşayacak. Ha şu anda sıkıntı olmadı diyorsak yalan söyleriz ama ha dünyada var.
Sıkıntı dünyada var beyefendi. Türkiye'deki bütün dünyada var.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mega bir doların da bütün dünyada geçtiği bir ülkede bile sokakta yatan adam, açlıktan ölen insanlar var yani. Ha bizim Türkiye'mizde de var. 0-1 halk var. Yani ben şimdi orta sınıftım, ortanın bir tık altına indim. Kabul ediyorum. Çünkü enflasyon var. Enflasyon bu beni düşürdü aşağı. Ama ne oldu? Bunun yanında da benim kaybım kadar gelirim oldu enflasyona bağlı. Benim 300 bin liralık arabam şu anda 800 bin lira.
Hiç olmayanı soralım. Yani hiç olmayan, arabası ya da evi de olmayan da var. Ya da hayata başlayacak gençler var.
O
Evim de yok, arabam da yok abi. Ben.
Yani bu genç ne yapacak peki?
Ben ne yapayım? Çalışamıyorum.
Biz yeşil kartlıyız bak, çorap satıyorum ben, al.
İş yok. Ha.
Al.
Benim sigortam daha iyi yok. Bir de askerden raporluyum ben.
Benim bir lafım var. Bizim devletimiz birer iktidarsa bizler birer ölüyüz.
%43 raporluyum ben.
Bu kadar.
Niye bu gençler gidiyor abi?
Bu kısım konuşturulacak kısım.
Bu gençler niye gidiyor? Nereye gidiyor bu gençler?
Anlatabildim mi? Bak bu kısım.
Gençlere bir fırsat tanısınlar artık.
Bu minimal kısım, minimal kısım,
Minimal mi?
Bak taş gibi
minimal kısım.
Bu kısım mı minimal?
gençler var burada. Bak Ben dışarıda
Minimal kısım bu.
Sokak
Bu ne?
aslan gibi bak.
röportajlarını izliyor musunuz peki?
Bak gel kardeşim.
Sokak röportajlarında minimal olan sizin düşünceniz mesela.
Bak arkadaşım şuraya bak, şurası Kızılay'ın genel göbek noktası.
Biz de yapıyoruz bak. Raporluyum ben. Sen konuşuyorsun şimdi.
Evet.
Yapıyorum.
Her yerdeyiz.
Tamam mı?
Burayı baz almayın.
Ben burayı baz alırım kardeşim. Buraya geliyorsa bir adam yani bir AB şıkkı vardır da geliyor.
Hı hı. Tabii ki.
Niye Keçiören'e gitmiyor? Niye Dikmen'e gitmiyor? Neden başka bir Mamak'a gitmiyor? Niye buraya geliyor? Neden? Altını çiz. Bak minimal bir kısım var. Minimal bir kısım var. Onu kabul ediyoruz. Devletimiz de kabul ediyor bunu. Orta kısım vardı. Orta kısım lav edildi. Şu anda en üst var ve minimal kısım var. Orta kısımdaki bu göbekteki kısımlar orta direkt diyorduk. Ortanın bir üstü diyorduk.
Minimale yaklaştı diyorsun.
Hah, minimale yaklaştı. Bak net konuşuyorum kardeşim. Benim 300 bin liralık arabam şu anda ben 700 bin liraya kuyruğumu dikerim. Benim 400 bin liralık evim şu anda olur 1 milyon 200 bin lira. Yağ da olur 200 lira. Ben dilimi çıkartırsam o götüme girer benim. O zaman ben de dedim ki kardeşim benim evimde 300 lira, ben 1 milyon 200 istemiyorum. Devlet yıkasın. Ama bak şimdi devlet yükselsin diyeceğim. Adam neyse şu anda başımızdaki adam kardeşim bakın bakın eğer konuşursanız hepinizin evini 200 liraya düşürürüm dese yemin ederim iktidarı %90'la alır. Ama net konu altını çiziyorum. Bak altını ben dahil, beyefendi dahil, amcam dahil, beyefendi dahil.
Herkesin işine yaradı aslında diyorsun.
Herkesin işine yaradı kardeşim. Bu enflasyon herkesin işine yaradı. Ki herkes şurada bak git dolar kuyruğuna bak. Adamlar orada dolar alacağım diye bekliyor. Lan tırık. Türk lirası bitiyor lan. Türk lirası bitiyor, bitiyor oğlum. Sen orada dolar 3000 lira oldu. Ondan sonra devlet bitik. Lan tırık alma doları. Alma.
TL'ye güvenmiyor vatandaş.
Neden? Bak. Bak minimal kurum dedik ya. Şimdi adam ne diyor? Bak çorap satıyorum geçinemiyorum. <coughs> Benim de farkım yok. Ben de beyefendinin yanında işçi olarak çalışıyorum. Asgari ücreti artı ek gelirim var. Bak anlatabildim mi? Ha askeri gelir, asgari ücret mevcut konuma göre eşdeğer mi? Değil. Değil, bu açık bir şey. Ama bunu global bir bağlama sokarsan biz dört dörtlüyüz kardeşim.
Liramız değer kazandı.
Dört dörtlüyüz. Biz dört dörtlüyüz.
Herkeste para çok, çok,
<coughs> Çok.
Nerede?
çok.
Bak bak.
Tonlarca sen de zaten çalışmasan yok.
Bak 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 bak. Bak.
İstatistik kurumu var. Bu istatistik kurumunda tuşa basıyor.
Herkeste para çok.
Bu adamın aldığı araba, bu adamın yaptığı yatırımı, bu adamın
Herkeste para çok.
Abi para çok diyorsunuz da parası olan söylüyor.
cebindeki parayı görüyor. Devlet ona göre konuşuyor.
Allah Allah, herkeste para var.
Sokak röportajları bu
Parası olmayan ne yapacak?
Sen de çalışıyorsun.
minimal gruba işte ben ekmeğimi alamıyorum, şunu alamıyorum, bunu alamıyorum.
Sen ne diyorsun? Ne? Ne?
Ben de Porsche alamıyorum.
Git doğru dürüst boya işi yaparsan çok ama yapmazsan da öyle olmaz.
Ben de çay yolunda bir lüks bir villa alamıyorum. Eşdeğer bir olaydır. Ya bu adamın ekmek alamıyorum demesiyle benim Çay yolunda lüks villa alamıyorum eşdeğerdir kardeşim.
Otobanlara
Eşdeğerdir bu.
Ortalamaya bakmak lazım diyorsunuz yine çizelim.
Ortalamaya Devlet İstatistik Kurumu'nda bir tuşa basıyor. Diyor ki Mustafa Dinçer 213 bilmem ne kaç TC kimlik numaralı bankada 2000 lira birikimi var. Şu kadar dolar almış. Şu kadar.
Cumhurbaşkanı şunu demişti. Biz istatistiklere bakıyoruz. Kapıcının dahi altında arabası var demişti.
Bravo.
Şu an o kapıcı o benzinle arabaya binebiliyor mu?
Ben Keçiören'de evim var. Keçiören'de ben Porsche görmedim.
Herkeste para var diyor.
Ve 2021 yılında Porsche gördüm.
Bak adam kağıt topluyor bak.
Porsche gördüm.
Evet.
Başarılar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok iyi.
Kardeşim çalışıyorsa iş var, güç var, para da var, pul da var. Çalışan insan aç kalmaz. Anladın mı? Bu kadar basit. Anladın mı? Çalışıyor mu? Ben 68 yaşındayım, çalışıyorum hala. Niye çalışıyorum? Çoluğun çocuğun için ben ekmek kavgasına, tamam mı? Çalışan ekmek alır.
Çalış da abi 1 litre para yağ parası mı alacaksın? Çalıştıktan sonra.
Çalışmayan aç kalır.
Tamam da çalış 1 litre yağ parasına mı çalışacaksın?
Bu kadar basit. Kardeşim ben çalışıyorum.
Karnın doysun yeter mi diyor.
Benim He?
Çalışan alamıyor.
Alıyor.
Alıyor mu?
Ben bak 68 yaşındayım. 50 yıldır tır şoförüyüm.
Ya dayı alamıyor.
Gece gündüz çalışıyorum. Niye çalışıyorum?
Aha adam
Tamam, biraz sakin olalım. Biraz sakin, sakin.
Ya tamam da kardeşim. 50 yıldır tır şoförü. Bak 68 yaşındayım. Cezalıyım da. 3 yıl 3 ay içinde 100 puana geldi. 2 ay cezalıydım. Allah'ıma şükür olsun. Yine Allah razı olsun. Yine Allah razı olsun. Ama boşluk var. Devlette yine boşluk var. Diyor ki çalış hemşerim diyor. Ekmeğini yine çıkar diyor.
Ya çalış 1 litre parasına mı çalışacaksın yağ parasına?
Ben efendim kardeşim karnını doyurursan, çoluğun çocuğun doyuyorsa rahatsın. Huzurlusun. Oluyorsun mutlu.
Ev kirası, ev kirası, elektrik, su parası o ne olacak?
Ya benim arabam yok, taksim yok, şerefsim yok. Benim taksim yok.
20 saat çalışıyorsun. Mutlu musun peki?
Efendim mutluyum Allah'ıma şükür olsun.
Ciddi,
Ya şimdi elektrik faturası da göndermiyorlar
Yemin ediyorum mutluyum.
samimi olarak söylüyor musun bunu?
bak.
Söylüyorum mutluyum.
Vallahi göndermiyorlar.
Kaç saat çalışıyorsun abi günde?
Efendim benim gecem gündüzüm yok, tır şoförüyüm diyorum.
Kaç saat çalışıyorsun? Tamam.
Sosyal hayat benim çoluğum çocuğum rahat etsin de ben huzurluyum diyorum.
İstediğin yere gidip Yo, anladın da abi.
Arkadaş bu kadar basit ya.
Yani o şahsi
Şöyle olsa daha iyi olmaz mıydı?
He nasıl?
fikridir. Tamam.
Bak 20 saat çalışıyorsun ya mesela.
He.
İstediğin şehre bir yengeyi alıp gitsen, gezsen, tatiline de gitsen, arabana da binsen.
Gidiyorum, ona da gidiyorum. Çanakkale, Gökçeada, her tarafa, her tarafa gidiyorum. Azeri'ye, Gürcü'ye her tarafa gidiyorum.
Diyor ya şöyle şöyle
Aman boş ver. Kardeşim çalışan ekmek var, çalışana yok. Bu kadar basit.
diyor, ekmek var, ekmekte
Teşekkür
Çalışan
sıkıntı seni mutlu.
ederiz. Sağ olun.